Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tipo aracımın arka fren kampanalarının ve arka teker bilyalarının değişiminden sonraki videoyu paylaşacağım. Bildiğiniz gibi diğer videolarda demiştim arka teker kampanalarını değiştireceğim diye frenlerin fren kampanalarını. Onun haricinde teker bilyalarını da değiştirdim. Ön tekerin bilyalarını değiştirmiştim zaten. Videosu gelecek onun da. İlk onun videosunu atacağım, sonra arka kampanaların ve arka teker bilyalarının değişiminin videosunu paylaşacağım. Öcal marka aldım arka teker kampanasını. Bilyaları da orijinal. Söylediler, İtalyan bir marka. Önlere de öyle aldım. Diğer videoda söylemeyi unutmuşum ön tekerlerin bilyaların değişimindeki video şeylere. Arkaları da orijinal aldım. Arka kampanaları orijinal bulamadım. Teker bilyalarını orijinal taktım önlere, arkalara da. Ama kampanaların orijinali yoktu. Üstüne zaten orijinal Lancia çıktı ama yani artık torna ola ola usta bile dedi bu çok dedi şey olmuş yani. Yumuşamış dedi, düzen tutmaz dedi yani. Değiştirdim onları da teker bilyalarını değiştirirken. Hatta frenleri de bile bayağı bir ayar yapmak için uğraştı yani. En sonunda oldu, ayar bile tutmuyordu yani. Şöyle göstereyim. Ya bu arada arka plan sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Yani çok gürültülü bir yerde video çekiyorum aracımla. Yani gayet güzel oldu arka kampanalarda. Eski parçalarını atmıyorum aracımı zaten. Çoğu aracımın eski parçalarını sağlam olduğu için kenara ayırıyorum, saklıyorum yani. Yani böyle kısa bir bilgilendirici video çekmek istedim. Arka kampanaları değiştireceğim diye. Zaten fren balatalarını değiştirmiştim. Arka kampanaları da değiştirdim. Teker bilyalarını da değiştirdim. Aracımın yani hiçbir sıkıntısı yok şu anda. Sadece bilgilendirme amaçlı bir video çekmek istedim yani. Ne zamandır çekeceğim diyorum. Ya zamanım olmuyor ya da unutuyorum yani video çekmeyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.